Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Günay Esentürk. Bir yayında da karşınızdayım sevgili dostlar. Galatasaray transfer gündemini sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Tabii e, sıcak haberler de geliyor. Hem Fransa'dan e, hem de İspanya'dan sevgili dostlar. Bunları sizlerle birlikte değerlendireceğiz. İki oyuncu üzerinde duracağız bu yayında. E, ancak başlamadan önce şöyle güçlü bir like'la başlarsak çok mutlu oluruz. Like bizim için önemli. Like atarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Aynı zamanda abone değilseniz de abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Şimdi Galatasaray'da gelecekler merak konusu ama gidecekler de merak konusu. Kimler gidecek? Mesela birkaç günden beri Berkan Kutlu'nun Beşiktaş'a transferi konuşuluyor. Veya Berkan Kutlu'nun Galatasaray'dan ayrılmak istediği konuşuluyor. Ardından Taylan Antalyalı zaten yaklaşık bir buçuk aydan beri bizler konuşuyoruz. Taylan Antalyalı'nın da gitmesi e, muhtemel diye. Ki e, Okan Hoca Berkan konusunda kalsın dediğini net bir şekilde söylemeliyim ki Taylan konusunda aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Taylan e, şu anda e, hani Okan Hoca çok fazla faydalanmak istemediği oyunculardan bir tanesi. Onu söylemiş olayım. Bir buçuk aydan beri de bunu zaten sizlerle birlikte dile getiriyoruz, söylüyoruz. Ee, geçen yıl orta sahamızın yükünü çeken iki futbolcuyu birdenbire aynı anda göndermek bilemiyorum ne kadar doğru. Yavaş yavaş e, Türk oyuncuya da ihtiyacı olduğu dönemde e, Taylan'la Berkan'ı aynı anda göndermek bence çok akılcı gibi durmuyor. E tabi Cicaldau'nun da gitmesi gündemde. Hatta bugün e, Sivasspor haberleri çıktı. O konuyu araştırdım. Hani net e, şu anda e, böyle net tekliflerin olmadığını ama e, Cicaldau'nun da e, özellikle İtalya'dan birkaç takımla e, görüşmeler yaptığını öğrendim ki bu menajeri e, tarafından yapılıyor bu görüşmeler. Yani menajeri götürüyor. E, benim böyle bir oyuncum var, Galatasaray'da oynuyor, ilgilenir misiniz diye. Zaman zaman Galatasaray'da da tabii böyle oyuncular oluyor. Menajer getiriyor. Mesela Nwakaeme konusunda menajeri getirdi Galatasaray'a. Hatta basına şöyle bir e, haberlerde sızdırdı. Bizler de paylaştık. Nwakaeme, Nwakaeme'nin e, söyleyemedim de Nwakaeme'nin e, Galatasaray'la anlaştığı yönünde haberleri menajeri sızdırdı. Biz Galatasaray'la anlaştık. Çünkü menajer tarafına sorduğunuzda Galatasaray'la biz anlaştık. Öbür taraftan kulüpten ise herhangi bir bilgi paylaşılmıyordu. Biz de muammada kalıyorduk ama menajerden aldığımız bilgilere göre ne diyorduk? Nwakaeme Galatasaray'da diyorduk. Yakın diyorduk. İmzalar yakın diyorduk. Ama nitekim öyle olmadı. Tekrar konumuza gelecek olur, gelecek olursak Cicaldau'nun da gitmesi gündemde sevgili dostlar. Cicaldau'dan da Okan Hoca faydalanmak istemiyor. Ha, kalırsa benim için sürpriz olmaz. Ee, kalırsa benim için sürpriz olacak isim Taylan Antalyalı.
Onu söyleyeyim. Ee, Okan Hoca kesinlikle Berkan Kutlu'dan faydalanmak istiyor. Özellikle Türk oyuncu ihtiyacı olacak orta sahada bence e, Taylan da kalabilir diye düşünüyorum. Ya bu işin sakatlığı var, e, kırmızı kart cezalısı var. Hep böyle söylüyoruz bu işi. Sezon bütünüyle değerlendirilmeli sevgili dostlar. Bu sebepten dolayı e, Taylan ve Berkan'ı aynı anda göndermek e, bazı sıkıntılara yol, yol açabilir diye düşünüyorum. Evet, oraya Galatasaray gerekli hamleleri yaptı ve yapmaya devam edecek. Ben bir orta sahada transferi bekliyorum. Özellikle on numara mevkisinde oynayabilen, e, gerektiğinde sekize doğru evrilebilen bir e, oyuncu da bekliyorum. Ama Türk olması Galatasaray için çok daha avantajlı. E, Berkan düzgün bir orta sahada iyi bir asker olabilir diye düşünüyorum. Taylan, e, Taylan'dan yavaş yavaş umudu kesmiştim zaten. Artık e, bir umudum da kalmadı Taylan için. Bu sebepten dolayı bence Berkan'ın kalması, Taylan'ın gitmesi e, yerinde bir hamle olur diye düşünüyorum. Ama Berkan'ın da işte Beşiktaş'a gündemi var. Beşiktaş'ta gündemi var. Bilemiyorum. O konuyu ben araştırıyorum. Doğruluğu nedir diye. Beşiktaş kaynaklarıma da e, bunu sordum. Bana araştırıp dönecekler e, sevgili dostlar. Ama hani e, şu takım resmi teklif yaptı dersek Berkan için doğru konuşmayız. Çünkü resmi teklifin olmadığını ben söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Net. Ama ilerleyen günlerde Berkan'la alakalı gelişmeler olacaktır. Taylan'la alakalı çok kısa süre içerisinde ben gelişmeler bekliyorum. Cicaldau da aynı şekilde menajeri çünkü uğraşıyor. Peki gidecekler bunlar. Sacha Boey için de tabii ki de e, tekliflerin olduğu konuşuluyor ama Sacha Boey'un gitmesi şu anda mümkün gözükmüyor sevgili dostlar. Orada gönderilmesi, gönderilmek istenen futbolcu Omar El Abdüley. Bunu da e, altını çizelim. E, bu da ayrı bir konu. Şimdi gelelim gelecek oyunculara. Fransa'dan az önce L'Equipe e, gazetesi son dakika geçti. Yanlış görmediysem Twitter'da tekrardan ben bir doğruluğunu bir ölçeyim, bakayım ee, neler varmış e, L'Equipe'de sevgili dostlar. E, bakıyoruz şimdi. Doğru. E, L'Equipe son dakika geçmiş sevgili dostlar. Kaynağım, kaynağımız L'Equipe, şu anda L'Equipe'i gösteriyoruz. Galatasaray'la Icardi için e, görüşmeler kızışıyor diyor. Yani Galatasaray'ın Icardi'yi istediğini net bir şekilde söyleyelim. E, menajeri Wanda da açıklamalarda yaptı biliyorsunuz ki e, o da Galatasaray'la görüştüğünü söyledi. Yani en azından basın kaynakları bu şekilde bizlere e, söylüyor. Onlar röportaj yaptığını e, ve röportajın da Fransa kaynaklı olduğunu tekrardan söyleyelim sizlere. Galatasaray bir santrafor yapacak. Bu acaba ırz düşmanı, lakabı bu şekilde. Irz düşmanı Icardi mi olacak? Belotti gitti Roma'ya. Dünkü yayında da söylemiştim. Roma'ya yakın olduğunu söylemiştik. Belotti gitti. Şimdi Icardi konuşuluyor. Ve tabii e, farklı isimler de var. Az sonra Hazard'ı değerlendireceğiz. Hazard'a geleceğiz. Hazard'la alakalı bilgileri sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. Ve e, Icardi transferi olursa şöyle olacak. Belli bir kısmını, belli bir e, maaşını Galatasaray karşılayacak. Geri kalan maaşını Paris Saint-Germain karşılayacak. Bu teklifi Galatasaray Paris Saint-Germain'e ilettiğini söyleyelim ki Fransa'dan gelen haberler bu yönde sevgili dostlar. Araştırmalarımız e, şu anda devam ediyor. Araştırmalarımı yapıyorum. Rakamsal boyutlarını öğrendiğim anda sizlerle birlikte burada paylaşacağımı söyleyeceğim sevgili dostlar. Ee, Icardi transfer olursa benim için sürpriz olmaz. E, çünkü Icardi oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor ve e, daha önce çocuklarına da Galatasaraylı forma giydiği için, giydirdikleri için Galatasaray'a bir sempatileri olduğunu daha önceden de biliyorduk Icardi ve e, eşinin. E, hayırlısı olsun diyelim. Yani ben Icardi'yi isterim. Futbolcu olarak isterim. Diğer tarafını magazinsel olayına girmiyorum. Umarım buraya geldiğinde de o magazinsel olaylar çok fazla konuşulmaz. Futbola odaklanırsa Icardi size yirmi yirmi beş gol atar. Çünkü çok kaliteli bir futbolcu. Ee, ayağına topu attığınızda gol atma ihtimali çok yüksek olan bir futbolcu sevgili dostlar Icardi. Ee, ben isterim Icardi'yi. Icardi'deki gelişmeler böyle. Çok kısa toparlıyorum. Canlı yayın olmadığı için kısa kısa aldığım bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Ee, şimdi gelelim Hazard konusuna. Hazard konusunda çok iddialıyım. Hazard konusunda neden iddialıyım? Beni sürekli izleyen arkadaşlarımız bir buçuk ay önce verdiğim bilgileri zaten e, biliyorlar. Ben direkt Hazard'ı e, anlatmıştım ama isim vermemiştim. Çünkü ismim, ismi vermememi defalarca kez e, bana uyarılarda bulundukları için Hazard'ı e, söylememiştim isim olarak. Ama dünya yıldızı, Şampiyonlar Ligi kazanmış bir futbolcu. İşte sol açık oynayabiliyor, on numara mevkisinde de oynayabilen bir futbolcu olduğunu, otuz bir yaşında olduğunu, bunların hepsini aslında biz canlı yayında verdik. Tabii bir sürü arkadaşımız Hazard'ı tahmin etmişti ama Hazard'ı ekrana getirdiğimizde de biz Hazard diyememiştik. Ha, şu anda Hazard e, Galatasaray'ın gündemine girdi. Net söylüyorum. Menajerine gidildi, şartlar soruldu, şartlar üzerinde görüşüldü. Net söylüyorum. Galatasaray dört milyon euroluk bir maaş katkısında bulunmak istediğini menajerine iletmiş. Bu arada gerçekten çok yakın o tarafa, Hazard e, tarafına gerçekten çok yakın, oyuncuya çok yakın birisinden alıyorum bu bilgileri. Daha önce de söylediğimde ben dedim Galatasaray girişim yapmaz herhalde. Ama Galatasaray'da bir yönetici Hazard'ı istiyor demişti. E, ciddi bir maliyet. dört milyon euroluk bir e, maaş katkısı alacak, verecek Galatasaray bu transfer olursa, ki ben olma ihtimalinin düşük olduğunu söylüyorum. Düşük olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. O da ayrı konu. Hazard öyle kolay transfer edilecek bir durum e, yok. Bir de o e, konuştuğum kişiye de şunu sordum. Hazard Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor mu? Cevap vermedi buna. Buna zaten cevap verse ben hani Hazard gelir gelmez net bir şekilde söylerim. Şu anda muammada kalıyorum Hazard konusunda sevgili dostlar. Biraz daha bekleyeceğiz. Bu transfer, Hazard transferi yarın bitecek, bir saatte bitecek bir transfer olduğunu düşünmüyorum. Bence e, olma ihtimali de çok çok düşük olduğunu e, düşünüyorum. Hazard Real Madrid'de mutlu değil. Oynayacağı bir takıma gitmek istiyor. E, çünkü biliyorsunuz Dünya Kupası var. E, formda gitmek istiyor. Hazır gitmek istiyor. Çok fazla sakatlık yaşadı. E, bu sakatlıkları da oynayarak atlatabilir Hazard. O yüzden oynaması şart. Real Madrid'de de oynama şansı şu anda çok düşük. O yüzden Hazard seçenekleri düşünebilir kiralık olarak. E, Galatasaray burada el yükseltebilir. El yükseltirse bir şeyler olabilir. Ama Galatasaray o maaşları karşılayamaz sevgili dostlar. Yayınımızın sonuna geldik. Almış olduğum bilgiler, toplamış olduğum bilgiler bu şekilde. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Like bizim için çok önemli. Hepiniz çok seviliyorsunuz sevgili dostlar. Vermiş olduğunuz destek beni ayakta tutuyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.